Bundan bir yıl önce yedi Ekim sabahı başlayan dehşet sürecinde İsrail saldırılarında kırk bir binden fazla insan hayatını kaybetti. Milyonlarca insan yerinden yurdundan edilmeye devam ediyor. Uzmanların paylaştıkları ve aktardıklarına göre Hamas'ın yedi Ekim iki bin yirmi üçte başlattığı saldırıdan İsrail gibi teknolojik ve istihbarat toplama kabiliyeti üst düzeyde olan bir devletin habersiz olması olasılık dahilinde bile değil. Bakın, başka bir ülkenin topraklarından, topraklarında binlerce çağrı cihazı ve telsizi patlatabilen bir devletin kendi kontrolü altındaki topraklarda kendisine yapılacak saldırıdan habersiz olması mümkün değildir. Hamas'ın başlattığı saldırılar yüzünden hayatını kaybeden tüm Filistinlilere Allah'tan rahmet diliyor ve tüm dünyaya bir çağrıda bulunuyoruz. İsrail'in bu fetihçi, yayılmacı politikasının durdurulması için tüm devletler üzerine düşeni yapmalı. Aksi halde İsrail'in açtığı bu cehennem kapısı bir daha kapanmayacak. İsrail'in saldırılarından yer değiştirmek zorunda kalan milyonlarca kişinin sığınağı haline geleceğiz. Yerinden yurdundan edilmiş iki milyon Filistinli, bir milyon Lübnanlı'nın hedef ülkesi ne yazık ki Türkiye. Bunların yanı sıra İran'ın sınır dışı etmeyi duyurduğu iki milyon Afganlının da Türkiye'ye yönelmesi muhtemeldir. Çünkü doğu sınırlarımızda açık kapı politikası uygulaması halen devam ediyor. Batı ülkelerine ulaşmış sığınmacı ve kaçaklar da geri kabul anlaşması kapsamında Türkiye'ye geri gönderiliyor. Açık ve net bir şekilde ifade edelim. Erdoğan ve A K P iktidarı ülkemizi ne yazık ki Ruanda haline getirmiştir. Meclis açılış konuşmasında İsrail'in hedefinin Türkiye olduğunu ifade eden Erdoğan neye göre böyle bir açıklama yaptı bilmiyoruz. Genel Başkanımızın ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin çağrısı üzerine yarın Dışişleri ve Milli Savunma Bakanları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde meclisi bilgilendirecek. Ancak bu bilgilendirmenin Sayın Erdoğan tarafından yapılması gerekirdi. Yarın yapılacak bu oturumda Erdoğan'ın da bulunması gerekirdi. Ortaya atılan iddianın sahibi, iddiaların sahibi Erdoğan, bunun gerekçelerini ve dayanaklarını açıklaması gereken yine Erdoğan'dır.
Biz Türkiye ile ilgili bir güvenlik sorunu, bir mesele, güvenlik meselesi var ise üzerimize düşeni yapmaya hazırız. Ancak olmayan bir tehdidi ya da hiçbir dayanağını, gerekçelerini açıklamadan bir tehdit varmış gibi gösterip siyaseten güç kaybetmeye, ivme kaybetmeye başlayan Erdoğan'ın bu iddialarla arkasında insan toplaması, kitleleri toplaması ve kendine iç siyasette bir güç devşirmeye çalışmasına da izin vermeyiz. Mehmet Şimşek kapı kapı dolaşıp yatırım arıyor, yatırımcı arıyor. Erdoğan Birleşmiş Milletler toplantısına gidiyor. Yatırımcılara ülkemize güvenin, yatırım yapın diyor. Sonra on gün sonra kalkıp İsrail bize saldıracak. İsrail'in sıradaki hedefi Türkiye toprakları diyebiliyor. Ve Borsa İstanbul'u darmadağın ediyor. Ağzından çıkanı kulağının duymadığı Erdoğan'ın söylediği her sözün bedelini milletimiz ödüyor. Ekonomik anlamda zaten ağır koşullar altında hayatta kalma mücadelesi veren milletimiz daha da ağır koşullara savruluyor. Artık Sayın Erdoğan da A K P iktidarı da ülkeyi yönetme becerisini iyice kaybetmiştir. Bu bilgiden, birikimden, liyakatten uzak, günübirlik ve hamaset kokan hamasi yönetim tarzı artık Türkiye'yi uçuruma sürükleme noktasına gelmiştir. Teşekkür ederim arkadaşlar.